Merhaba arkadaşlar. Çalışmamızda bugün yazı tipi ve belli başlı tasarım işlemlerini yapacağız. Bir önceki tasarımımızın aynısını kullanıyorum burada. Buradan devam edeceğiz. Uygulamalarımız genellikle derslerimizde de böyle olacak. Birinci uygulama, ikinci uygulama, sürekli bir uygulama yapmaktansa aynı uygulamanın üzerinde birçok uygulama yapılabilir. Bu şekilde kullanacağım. Bilginiz olsun. Ocak, Şubat, Mart ve toplam. Burada da bir tane toplamımız var. Şimdi birazcık bunları renklendirmek ve belli başlı tablolar haline getirmek istiyorum. Bunlar bildiğiniz şeyler aslında. Çünkü yazı tipi grubu Word'le neredeyse aynı. Hizalamada birazcık değişiklikler var. Hemen başlığımızı şöyle bir seçelim arkadaşlar. Seçme işlemini nasıl yapıyoruz? A1'in üzerine tıkladım. Tıkladıktan sonra ne yapıyorum? Sağ tarafa doğru çekme işlemini uyguluyorum. Çekme işlemini uyguladıktan sonra bir kere başlığımın ben biraz kalın olmasını istiyorum. Kalın olmasını istiyorum ve 11 değil de bir tık büyük, yani 12 olmasını istiyorum. Bu işlemi halletmiş olduk. Şimdi bir de şu başlık kısmını şöyle seçtim arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? A1 hücresine tıkladım. Basılı tutuyorum şu anda. Sol tık, değil mi? Sonra çekiyorum şu şekilde ve bıraktım. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen buraya bir dolgu rengi verelim. Dolgu rengimiz şu şekilde bir dolgu rengi olsun. Ve bu dolgu rengini verdikten sonra buraya bir de yazı rengi verelim arkadaşlar. Yazı rengimiz de beyaz olsun. Bu işlemi bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem tüm tablomuzu şu şekilde seçmek. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Böyle seçiyoruz, değil mi? Bu işlemi CTRL yıldız tuşuna da basarak yapabiliriz. Excel yazılı olan şu şekilde tabloları böyle kendisi otomatik seçer. CTRL yıldıza basarak da bu işlemi yapabiliriz. Bilginiz olsun. Bizler şu anda daha yeni başladığımız için ne yapıyoruz? Bu kısa yolları ileride kullanacağız. Tuttum ve bu şekilde seçtim arkadaşlar. Seçtikten sonra bakın burada sizlerin de bildiği gibi kenarlıklar diye bir kısım var, değil mi? Bu kenarlıklardan hemen ben ne yapıyorum? Tüm kenarlıklar diyorum. Tüm kenarlıklar yaptıktan sonra bu işlemi şöyle bitirmiş olduk. Sonra bu başlık kısmına seçtim ve dedim ki buraya kalın dış kenarlık dedim. Öncelikle bir kenarlık yok diyelim. Sonra kalın dış kenarlık dediğimiz zaman orayı şöyle kalın bir dış kenarlık olarak almış olduk arkadaşlar. Hemen bir renklendirme işlemlerine devam edelim. Ve veri girişi de yapalım arkadaşlar. Mesela Gül Ocak ayında şöyle 200. Şimdi burada 14 Şubat var. Buraya şöyle 500 yazabiliriz. Değil mi? Mart ayında şöyle 150 yazalım.
200, 100, 500, 500, 200. Normal arkadaşlar üzerlerine tıklayarak veyahut da diğer türlü de göstereyim. Mesela buraya geldim 100 yazdım. Şimdi mesela ben bir alt satıra geçmek istiyorum. Ne yapıyorduk? Bir önceki dersimizde söylemiştik. Enter tuşuna basıyorduk değil mi? Enter tuşuna bastıktan sonra şimdi örnek veriyorum ben mesela toplam kısmının oraya doğru gideceğim. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle hemen yön tuşlarıyla tık diye oraya gelebiliyorum. Değil mi arkadaşlar? Bu işlem bu kadar basit. Şimdi mesela burada ben başlıklarımı birazcık kalın yazılmasını istiyorum. Şöyle kalın olsun arkadaşlar. Bu başlıklarım kalın olsun. Aynı şekilde şu toplamım da kalın olsun. Ardından şu sayıların olduğu bölümü ve ileride buraya toplam da gelecek ama bu toplamı ayrı yapalım. Şu sayıların olduğu bölüme şöyle bir renk vermek istiyorum. Şöyle açık bir mavi vermek istiyorum. Bu kısma ise şöyle farklı bir renk verelim. Burada da toplama da arkadaşlar yine bu rengi verelim. Ve başlıkların olduğu kısmı arkadaşlar hemen şöyle bir yeşil verelim arkadaşlar. Sonra gül, papatya ve begonya kısmına ise yine istediğiniz herhangi bir rengi verebilirsiniz arkadaşlar. Bu da tamamen size kalmış olsun. Ben şu anda sizlere temel olarak kalıbın nasıl işlediğini göstermek istiyorum. Şu anda bakın çok basit işlemlerle ne yapmış olduk? Güzel bir tablo oluşturmuş olduk. Kenarlıkları olan, kalın kenarlığı olan, başlıkları olan, başlıkların kendine ait rengi ve stili olan bir tablo oluşturduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarımızı uygulamayı unutmayın.